Evet dostlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün yine kümesimizdeyiz. Şöyle kümesimize giriş yapalım. Bakın arkadaşlar kimler geldi. <laughs> Eskiden bizi takip edenler bilir. Bizim baş damızlık takımımdı bunlar. Şuraya bir oturak alabilirsem daha güzel olacak. Gel oğlum, gel kızım. Dediğim gibi o takım benim damızlık takımımdı. Bayağı bir sürenin ardından aldım. Bakın şurada onların yavrusu var. Daha çok küçük ama öyle bir oynuyor ki videosu var. Videosunu da hemen buraya koyacağım. 50. saniye aynen. Buraya koyayım hemen. Oyun videosu öyle onun. Bayağı güzel oynuyor. Daha yavru. Bakın şurada iki tane yavrusu var. Tekrardan onların. Yine yuva kızdırıyorlar. O yavrularla beraber. Bunun da kardeşi vardı. Maalesef onun kardeşini burada kaybettik. Bu da gitti, 2 gün 3 gün sonra geri geldi. Aşırı fırtına vardı. Ama geldi bir şekilde. Bakın buraya uçum kümesindeki tünekleri çaktım. Onun biri de yamulmuş. Dediğim gibi bu arkadaşları geri aldık. En sevdiğim takım buydu. Vallahi zaten küllü beni en çok <laughs> sinir eden kuşlardan biriydi bilirsiniz. Bakın hatta tekrardan oraya yuva hazırlıyorlar. Ve bu arkadaş. Bu arka tepe arkadaş yumurtladı buraya. Aha bunlar da yuva hazırlamış vallahi. Ya dumanlı sen gel oğlum buraya. Senin işin yok. Bu dumanlı da bayağı güzelleşti vallahi. Üçer dörder atıyor bir şeyler. Yapacak gibi sanki. Eşi iyi değil o. Eşi fıs maalesef. Şu yavruyu göstermek istiyorum dostlar size, bakın. Geç bakayım şöyle, geç geç. Oğlum dur, otur oraya geç, buraya geç, buraya geç. Hah, geç geç bir göreyim seni, geç. Dur dışarı çıkalım. Geç. Dolan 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 dolan. Bakın dostlar. Gerçekten çok güzel kuş olmuş vallahi. Benim çok hoşuma gitti. Bakın şu yavruları da göstereyim size. Baba görmezse. Bunlar da aynı getirdiklerimiz gibi. Şimdi bunlara bir yem verelim. Yem kovası şurada. Vallahi fare sıkıntısını bayağı bir çözdük dostlar herhalde. Şimdi ağzımı da pek açmak <laughs> istemiyorum. Ama bir süredir görmüyorum fare. En son bakın şuraları altını kapattım. O arka taraflara bir beton çektim. Yani gelmesinler artık Allah'ın belaları.
Vallahi çok yazan oluyor dostlar Instagram'dan ama video çekecek fırsatı da bir türlü bulamıyorum. O arkadaş da yumurtlayacak. Bütün kuşlar yumurtluyor vallahi. Zaten 3 takım var. Şunun kardeşini kaybettik maalesef. O biraz canımı sıktı. Şu ballı da güzel. O arka tepeyi görmedim. Arka tepede şu ballının, şu ballı vardı ya bizim aldığımız erkek damızlık. Bunun eşinin, yani bunun adamdaki eşinin kardeşiymiş galiba. Eğer öyleyse o da bayağı güzeldi. Çünkü adamdaki eşi de güzeldi bayağı. Şu kuşları bir dışarı çıkartalım. Bir yem yesinler. Gel kızım, gel oğlum, gel. Sen de gel. Çık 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 çık. Gel küllü gel küllü gel. Hoppa. Sen de gel. Dışarıya da çok çıkarmak istemiyorum. Hava biraz hafiften rüzgarlı. Bak gitti oraya, şimdi dayak yiyecek. Bakın bu da bayağı güzel. Dediğim gibi zaten şu an hiçbir kuşa ihtiyacım yok. Benim odamızda takım yeterli bana. Ah, aferin lan kız sana. Bu arkadaş Miro gibi. Ama ikişer ikişer falan <laughs> takla dönüyor. Eşi de altta dumanlı bakın. Yumurtladılar. Bir iki gün oldu da ikinci yattılar mı hiçbir bilgim yok. Hah, yemeyeyim bakayım biraz. Dediğim gibi odamızlık takımı aldık dostlar sonunda. Ama yavru bir oynuyor, görmeniz lazım. Ya bu bir şey biraz önceki videosu. Burada da uçumlara başladım yavaş yavaş. Şu dumanlıyı uçuruyorum. Şu arka tepeyi uçuruyorum. Bir tane de arkadaştan dumanlı gelmiş, onu da kaçırdık bugün. Sağ olsun. Paso paso kuş kaçırıyoruz yani. Bakın arka tepe yumurtaya yatıyor. Bakın dostlar, baba geldi baba. Baba geldi. Onu da harbiden özlemiştik vallahi. Orada da bir takım yavru vermiş. Bu kuş benim buradan yavru olarak gönderdiğim kuş. Son videoda yavru halindeydi bu. Bunların bir üst abi ablalarını uçurmuş. Yani bakacağız artık. Zaten ben damarına güveniyorum. Videosu da daha bakın zaten kuş ne kadar. Daha öyle anaç bir kuş değil dostlar. Şöyle biraz geriden göstereyim. Yavru bir kuş daha. Ama güzel yani, benim hoşuma gitti. Güzel oynuyor. Bakacağız artık, biz de burada uçuracağız. Bunların yavrusunu hiç uçurmadım ben. En büyüklerinden aldım işte. Oraya gönderdim. O arkadaş uçurmuş. Gönderirken de bir yavrusu burada kalmış. O bu arada biraz durgun duruyor. Çünkü o 2 gündür dışarıda. Şu Depovit'ten vereyim birazdan da. Depovit ona hiçbir şey kaldırmaz. Döv oğlum onu, döv.
Kümes eski düzenine dönüyor ya. Bütün kuşlar sağlıkları iyi. Yumurta da yapacaklar. Onlar da örmüş vallahi oraya. Bakın dostlar şu ballı. Kanadı makaslı attı birkaç tane gördüm ama artık nasıl oynar ne yapar bir fikrim de yok fazla. Bilmediğim bir kuş olduğu için. Ama güzel kuşa benziyor. Arka tepe dediğim gibi adamın dediği gibi ballının eşinin kardeşi ise fena <laughs> oynaması lazım. Ama bakacağız artık. Bakın hatırlarsanız çok laf diyordunuz bu suluk yosun tutuyor diye. Değiştirdim suluğu. Orada vitamin taşlarımız var. Bu kuşlara verdiğim bir kızdırıcı vardı, onu bulamıyorum. Artık kümes temizlerken nereye gittiyse yine gitti, onlar yanına girdi. Valla sabuni de güzel dostlar, böyle şey olarak falan. Hı. Güzel bir kuşa benziyor. Bakacağız artık ya, uçuracağız. Ballı güzel. En sağdaki ballı güzel gibi. Dumanlı ilk geldiğinde vallahi dumanlı pek bir şey değildi ama. Bakın. İlk geldiğinde normal öyle dönüyordu. Sonradan sonraya baktım. Yani oynuyor baya baya. Hem de kafayı kaldırıp oynuyor. Baya bir şeyler yapacak gibi. Aklımda bu arka tepe oynamazsa ballıyla dumanlıyı vurmak var. Dediğim gibi bakacağız artık dostlar. Dediğim gibi uçurup bakacağız. Zaten önümüz yaz. Ama ballıyla küllünün yavrularını sabırsızlıkla bekliyorum. Nasıl olacaklar? Uçurabildiğimiz kadar elimizden geliyor. Ulan oğlum yavruydu ama. Uçum kümesi boşta şu an. Uçumda zaten iki kuşumuz var. Bir de o yukarıdaki arkadaş var. Bunu uçurmaya korkuyorum vallahi. 2 gün 3 gün gelmedi. Ama bayağı da fırtına vardı o ara. 2-3 gün sonra geldi artık, nasıl olduysa becerdi bir şekilde geldi. Bakın orada da yavrular var dostlar. Aynı renk atmış bir büyük abi ablalarıyla. Dediğim gibi bir sonraki video inşallah uçum videosu olur. Artık uçumlara yavaş yavaş başlayacağız. Ama atmaca da pek şey vermeyecek gibi, çok fazla görüyorum çünkü. O dumanlı da muhtemelen atmacaya kapıldı. Çünkü dün evde değildim. Bu dumanlı yukarıdaki arka tepe bir de o dumanlı dışarıdaydı. %99 atmacaya kapıldı. Çünkü bir yere gideceğini düşünmüyorum. Çünkü uçurdum burada 3-4 kez gitmedi. %80, %90 atmaca sağ olsun onu da götürdüğü gibime geliyor. Bak görüyorsunuz mu ballıyı? Ballının kardeşi bak taşı biliyor ya nasıl yemiyor herhalde.
Dediğim gibi dostlar, artık uçumlara başlayacağız bir şekilde. Yavruları da almaya başlıyoruz yavaş yavaş. Bakın şu ballıyla, şu sabunuyla şu ballı buraya pür yapmışlar. Artık uçuracağız, bakacağız dostlar. Şu tünekleri de bir düzeltelim. Ay ay. Tünekler pek sağlam olmadı ya. Bunlar sağlam da. Şu hapı şuraya bir koyalım. Vallahi ne yapıyorsun oğlum? Bakalım dostlar, baba, anne, evlat. Dur dur, çıkar onu. Çıkar çıkar. Oğlum iki kişi dalma ya. Tut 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 tut. Sağ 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 sağ. Gel oğlum gel. Gel bakalım sana bir bakalım şöyle. Aslan parçası. Dostlar gerçekten güzel bir kuş olacak. Ya bak sen dayaklısın ha. En sevmediğim kuş cinsi kardeşim ya. Geç şuraya. Geç. Adamın orada yuvası var. Geliyorum bunları rahatsız ediyorsun ya. Terbiyesizlik yapıyorsun. Bu arkadaş tek kaldı. Bak şimdi o da sizin yere geldi. Ne olacak? Sen ikinciyi attın mı? Atmış namussuz. Dediğim gibi dostlar, bugünün videosu böyle. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Yeni damızlık takımımız, daha doğrusu bizdeydi. Geldiler. Kanalımıza abone olup videoları beğenmeyi unutmayın. Hepiniz Allah'a emanetsiniz.